Evet hanımlar beyler, Yunan sularında bu son gecemiz. Biz de ev sahibi olarak sizleri Kos'un en ünlü tavernasına davet ediyoruz bu akşam.
Evet, yerleri ayırttık. Hazırlanın. Bu gece büyük eğlence var.
Ya yaşa Bayselyo. Şahane bir fikir bu. Ben sıkıntıdan patlamak üzereyim.
Bana sorarsan en yakışanı bu oldu Alevciğim. Bir de dua takayım şöyle öyle bir bak.
Fena değil ha. E siz ne diyorsunuz?
Tü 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 tü. Allah nazarlardan saklasın seni.
Anneciğim.
Kızım, o kadar güzel oldun ki. Seni böyle görmek içimi titretti. Çok duygulandım. Peri kızı gibi olmuşsun yavrum. Canım.
Oo, Hatice, Hatice daha çok ağlayacağız. Daha bunun kınası var, düğünü var.
Anneciğim yapma ne olur, bak bunlar ağlanacak günler değil. Beni de üzüyorsun.
Tamam, tamam.
Ta oralardan yemiyor, içmiyor çocuğun peşinde bip bip. Ay nasıl da yakışmış o ucuz gelinlik. Hah, arıyor.
Canım aramadın, almadın mı mesajımı?
Siz Murat'ı aradınız galiba ama şu an müsait değil.
Bir dakika. Siz kimsiniz? Ben anlamadım. Murat'ın telefonu değil mi bu?
Ümran Boran ben. Teknenin sahibiyim. Dediğim gibi Murat şu an konuşacak durumda değil.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Canım. Ne oldu, iyi misin? Kim açtı telefonu?
O kadın ya. O kadın niye çıkıyor Murat'ın telefonuna?
Kim? Hangi kadın?
Teknenin sahibi. Ya bu kadın kendini ne sanıyor da Murat'ın telefonunu açıyor?
Dur.
Aşkım bu ne güzellik. Peri kızları gibi olmuşsun, rüya gibisin.
Kusura bakmayın beyefendi, rahatsız ettik sizi. Ha tabii ilgilenmeniz gereken başkaları var değil mi?
Alev, ne oldu? Ne demek istiyorsun anlayamadım.
Hiç anlamazlıktan gelme Murat. Sırtını yağladığın yetmiyormuş gibi şimdi de telefonlarına mı cevap veriyor patron içen? Hayır niye telefonlarına o cevap veriyor ya?
Ya bak, ben aşağı inerken telefonum kaptan köşkünde bırakmışım. Çalınca da o açmış herhalde işte. Şımarık, şuursuz kızın biri ama ben biliyorum ona yapacağımı.
Aa, yok hayatım yok. Tamam ya bir şey demedi. Sadece kaptan şu anda meşgul dedi. Ben merak etmeyeyim diye demiştir. Gerçekten bak ben kıskançlık yaptım. Ne olursun hiçbir şey söyleme gözünü seveyim bak.
Neyse tamam öyle olsun. Ya bana bak. Sen nasıl güzel olmuşsun öyle gelinlikler içinde ha? Ben nasıl sabredeceğim düğünümüze kadar? Kızım sen delirtecek misin beni?
Beğendin mi?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat Kaptan, hadi sen de bizimle geliyorsun. Yemeğe götürüyoruz seni.
Demir Bey, ben teknede kalsam daha iyi olacak efendim. Biraz işlerim var da.
Oğlum ikinci kaptanımız var ya. Hadi sen de bizimle geliyorsun. İtiraz istemem.
Benim davetim bu. Bana bak kaptan, kızarım sonra. Haydi.
Ya Murat. Hadi kırma bu kadar insanı. Hem tekne bir yere gitmiyor ki, sıkı sıkı bağlı burada.
Haydi bakalım yürü sen. Sen inatçı kaptan haydi.
Ben buradayım kaptan. Her şey kontrol altında.
Bu mezelerden diğer tarafa da.
Eyvallah.
Şerefe.
Hoş geldiniz. Yasu.
Şerefe. Şerefe.
Yasu, Yasu.
Hı.
Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Αγαπώ, άνοιξε το ένα φύλλο,
Bravo.
Bravo.
άνοιξε το ένα φύλλο, ποινικό σου να σ'
Bravo Maria.
Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία.
Yasu.
Ümran. Σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ.
Bravo.
Bravo.
Haydi Maria.
Haydi piste.
Haydi Tarik, sen de dans edeceksin.
Ben iyiyim böyle.
Hadi. Hoppa. Kalam.
Haydi güzel kız.
Μια φούντωση, μια
Böyle mi?
Ena, dio, tre.
φλόγα που έχω μέσα στην καρδιά.
Murat Kaptan. Hadi bakalım.
Λες και μαγιά μου έχεις κάνει φραγκοσυριάνη γλυκιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει.
Neredesin Murat ya? Niye açmıyorsun telefonunu?
Πιο καλή γασόνα είμαι εγώ, γιατί με τέχνη όλους τους γερνώ.
Hadi ama siz de gelin.
Κι αυτοί που λένε μάνα μου είσαι εσύ, γλυκά γασόνα φέρε μας κρασί. Στα πέναλτα μοιράζω τις μίζες, στο πρώτο κι ο μεζές, Μαρίτα και τυρί. Τότε κι αυτοί μου δύο μουρμουρά, τους ρεκορεκουρά, να φέρνουνε
Of, Allah'ım bana sabır ver. Murat, aç şu telefonunu.
Μια φούντωση, μια φλόγα που έχω μέσα
Oba.
Yasu. Gel.
Yasu.